M- mikserin nasıl bozulduğunu, aslında başladığını
Durga! Ne yaptın sen böyle? Bu, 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 bu.
temizleyeceğim. Hiçbir şey yapmadım.
Sana mikseri düzgünce kontrol et dedim değil mi? Neden kontrol etmedin? Cevap ver. Senin yüzünden kaybettik biz.
Şimdi ne yapacağız? beş yüz çocuğa nasıl mango suyu hazırlayacağız? Akşat'ın sözünü yerine getirmesi için ne yapacağız?
Çocuklar mango sularını bekliyorlar. Hadi çabuk olun. Onlara ne söyleyeceğim? Onlara mango sularını vermeyeceğimi mi söyleyeceğim? Bu çocuklar bütün yıl boyunca bunu beklediler.
Akşat, bu kadar umutsuz olma ne olur. Ben burada olduğum sürece verdiğin sözü tutacaksın.
Ama nasıl Guddan? Nasıl yapacaksın? beş yüz yetim için nasıl mango suyu hazırlayacaksın söyler misin?
E sen hiç merak etme, olur mu? Ben her şeyi yoluna koyacağım, lütfen. Ona yapacağımı söyledim. Ama bu kadar kısa bir sürede nasıl beş yüz çocuğa mango suyu hazırlayacağım?
Bütün bunlar senin suçun. Senin yüzünden kaybettik. Hayatımda ilk defa ilkelerimin yanlış olduğunu gördüm.
Teyze.
Kapa çeneni!
Anne, şimdi ne yapacağız? Mango suyunu nasıl yapacağız? Her şey mahvoldu. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Ne yapacağız?
Ailecek birlikte mutlu mutlu çalışsaydınız her şey daha kolay ve eğlenceli olurdu. Akşat da sözünü tutmuş olurdu. Sanki ailemiz ikiye bölünmüş gibi.
Ailemizi tekrar bir bütün yaparken Akşat'ın sözünü yerine getirmek istiyorum. Ben Akşat için her şeyi yaparım.
Canım kızım, bu kadar stresli bir olayda çok riskli bir oyun oynuyorsun sen.
Anneciğim, sakin olabilmek için bu oyunu oynuyorum. Bunu bana babam öğretti. Biz çocukken babam bana ve Çutki'ye sınavlardan bir gün önce böyle oyunlar oynatırdı. Çok stresliyken kimsenin doğru dürüst düşünemeyeceğini söylerdi bize, biliyor musunuz? Yani kimse stres altında bir şey yapmamalı bence. Mango suyunu hazırlamak ve Akşat'ın sözünü yerine getirmek için düşünmem lazım. Bu yüzden oyun oynamalıyım lütfen. Hadi beraber oynayalım ne olur.
Ama anne.
Hadi ama oynayacağız. Gel bakalım, otur. Otur hadi. Kimsenin sesini duymak istemiyorum hadi. Hadi sen anneciğim, gel hadi, biz arkadaşız değil mi? Beni dinlemen lazım hadi. Oynamaya başlayalım hadi. Önce benim sıram. Bence sen de bize katılmalısın teyze. Çok eğlenceli olacak. Hadi gel.
E, Teyze,
Hadi ama sıra sende. Al işte. Oyna bakalım. <laughs> Anneciğim sıra sende. Aa, vay canına. Lakshmi'cim. Bekle de gör. Kraliçeyi şimdi alıyorum bak.
Hayır anne. Durga bizimle oynamadığı için şanslısın. Aksi halde hiç şansın olmazdı. Değil mi Durga?
Gerçekten mi? Ama bunu nasıl bileceğim ki? Durga bizimle oynamıyor bile. Hem şu anda şampiyon benim. Biliyor musun? Eskiden mahallemizde en iyi oyuncu bendim. Kimse kraliçeyi benden daha iyi saklayamaz. Bekle ve gör.
bir dakika. Bana meydan mı okuyorsun?
Hayır Durgacığım. Ben...
Seni mango suyu yarışında yenerdim ama mikser bozuldu. Şanssızlık oldu. Bu oyuna girdiğim anda da seni yenerim. Bir dakika.
Vay canına! Vay canına Durga!
Kraliçeyi aldın işte.
Sana söylemedim mi? Bak herkes nasıl da mutlu. O mikser yüzünden herkesin morali çok bozulmuştu. Keşke o mango suyunu o mikserde yapmasaydık. Zerdeçalı havanla, yani havan kullanarak öğüttüğümüz gibi yapmalıydık.
Söylemesi yapmaktan daha kolay Lakshmi. Ama havanla yapmak ne kadar zor biliyor musun? Eğer işler sana kalsaydı havana bir motor takardın.
Vay canına, harika. Durga, bu çok güzel bir fikir. Sen harikasın biliyor musun canım? Gel öpeyim seni. Durga. Bak, havana motor takabiliyorum. Teyze, teyze, teyze. Peki, işte bunu iyi düşündüm biliyor musun? Durga'yı kendi takımına aldın, evet. Hepimize kıyasla Durga en zekimiz. Baksana, oyun oynarken sorunu hemencecik çözüverdi. Çok akıllı. Onunla gurur duyuyorum gerçekten.
Ben mi?
İşte bu yüzden herkesin oyun oynamasını istedim. Teyze, biliyorsun katı olursan bu beraberinde korkuyu getirir. Korku yüzünden Durga sana mikseri kontrol edemediğini söyleyemedi tabii. Ama oyunu oynarken çok sakindi biliyor musun? Yani bize çok güzel bir fikir vermiş oldu. Katı olmak ve arkadaş canlısı olmak arasındaki fark da bu işte. Şimdi havana motor takıp hemen onu buraya getireceğim, anlaşıldı mı? O beş yüz çocuk için mango suyunu nasıl yapacağımı hemen size göstermiş olacağım. Bekleyin burada.
Çamaşır makinesi.
İşte çözümüm burada gördüğünüz gibi. Sihirli motorlu havanımız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.